Evet, şimdi de e, Tuzlaspor'un abisi, golcüsü Arif Şahin'le beraberiz. E, Arif, e, Galatasaray attığın golü hala hafızalarda. Herkes onu konuşuyor. E, TUZLASPOR kampını nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Ben ikinci, e, ilk yarının sonuna doğru iyi bir çıkış yakaladık ve iyi bitirdik. Moralliyiz. E, bir de Galatasaray, son bir Galatasaray galibiyetimiz var. O da bizim moralimizi tavan yaptı.
Evet.
Benim attığım gol çok önemli değil. Yani biraz daha güzel gol olduğu için konuşuluyor ama üç tane güzel gol attık bence ve Galatasaray'ı yendik en önemlisi.
Evet.
Grupta iddialıyız. E, İkinci yarıya iyi başlamak istiyoruz. Yani so- sonlara doğru yakaladığımız çıkışı devam ettirmek istiyoruz. E zaten iyi başlarsak da yani playoff neden olmasın diye düşünüyorum. Aşağı hiç düşünmeden. Ben takım arkadaşlarıma hepsine güveniyorum, kardeşlerime. E, aramızda katı katılanlar oluyor işte bugün Muharrem geldi.
Evet.
E, bir iki kişi daha aldığımız zaman inşallah kafayı zorlayacak bir takım olacak diye düşünüyorum.
Peki Kırklareli maçı için neler söyleyeceksin? Cumartesi günü oynanacak.
Evet, az önce söylediğim gibi iyi başlamak çok önemli. Evet. Kırklareli sonra üç gün sonra kupa maçı var. E, Kırklareli aşağıdan bize bize yaklaşmak isteyecek. Ama onları yendiğimiz zaman e, yukarı doğru bir yirmi üç puan olacağız. İçeride Karşıyaka maçı var. Ondan sonra yirmi altı falan. Yukarıyı yakalayabiliriz diye düşünüyorum ben. İnşallah iyi, iyi başlayacağız. Ben inanıyorum buna. İyi, iyi oynayıp buradan bir üç puan alacağız diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Sağ ol.